Haftanın tam ortası ve güzel bir çarşamba gününden, 7 Eylül çarşamba gününden herkese günaydınlar değerli izleyenler. Hakikat Web TV ekranlarında sunucunuz ben Deniz Serdar Şengül'le birlikte ülke yazılı basına yansıyan gelişmeleri sizlere aktarmak için hazırız. Aramıza hoş geldiniz diyoruz ve keyifli günler dileyerek ilk gazetemiz Hakikat Gazetesi'nin manşetiyle başlayacağız bu sabaha. Efendim, Hakikat Gazetesi'nin bugünkü manşetinde devlet öğrenciler için uygun zemini sağlamalı manşet başlığını görüyoruz ve Kıbrıs İlim Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Selman Arslanbaş'ın yapmış olduğu açıklamaları bugün Hakikat manşetine taşıdı. Dün stüdyo konuğumuz biliyorsunuz ki Kıbrıs İlim Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Selman Arslanbaş'tı ve Arslanbaş yüksek öğrenimle alakalı önemli açıklamalarda bulundu. Hemen detaylarına göz atalım. Efendim, Selman Arslanbaş ekonomik anlamda geçtiğimiz zor günlerde her manada öğrencilerin yanında olduklarını kaydederek zor günlerde Türkiye'den, özellikle doğu bölgelerden gelen memur ailelerin evlatları ülkemize geliyor ve böylesi bir dönemde onların ucuz uçmaları için bütün temaslarımızı sağlayıp en ekonomik şekilde ülkemize gelmelerini sağladık ifadelerini kullandı. Arslanbaş, devlet öğrenciler için en uygun zemini sağlamalı açıklamasında bulundu. Açıklamasının devamında bir soru üzerine ülkemizde öğrencileri ayrım yapmadan irdelememiz gerekiyor. Her şeyden önce Devlet yurt dışından gelen öğrenciler için ne gibi hizmet veriyor, bunu değerlendirmek gerekiyor ifadelerini kullanarak bizler Kıbrıs İlim Üniversitesi olarak öğrencilerimizin daha okullarına gelmeden ulaşım ve konaklamalarına kadar her şeyi dijital ortamda organize ediyoruz açıklamasında bulundu. Kıbrıs İlim Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Selman Arslanbaş yaptığı açıklamasında özellikle tabii ki de Kıbrıs İlim Üniversitesi olarak da kendilerinin Türk Hava Yolları ile temasa geçip öğrenciler için toplamda %10 bir indirim aldıklarını kaydetti. Tabii bu kurumsal bir temaslı Türk Hava Yolları ile gönül isterdi ki ülkemiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde okuyan bütün öğrenciler için Milli Eğitim Bakanlığı bir girişim yapsın ve onları dijital ortamda derleyip Türk Hava Yolları ile bir ortak mutabakat zaptıyla birlikte öğrencilerin ucuz uçmalarını sağlamak için gönül isterdi ki Milli Eğitim Bakanlığı da bu teması yapabilsin. Evet, haftaya eylem ve grevler başlayacak diyen Güven Bengihan'ın açıklamalarını görüyoruz. Hakikat Gazetesi'nin manşetinde sendikalar kamu çalışanlarının aylık maaş, ücret ve diğer ödeneklerinin düzenlenmesi yasası kapsamında bulunan çalışanların mağduriyetlerinin giderilmesiyle alakalı taleplerine olumlu yanıt verilmemesi durumunda eylem ve grevlerin önümüzdeki hafta içinde başlamasına karar verdi. Güven Bengihan'ın açıklamasını görüyoruz. Hemen spot haberlerimize geçmeden önce Hakikat Gazetesi'nin sürmanşetiyle devam edelim. DP Genel Başkanı Turizm, Çevre ve Kültür Bakanı Fikri Ataoğlu'nun açıklaması var. Her alanda reform şart. DP Genel Başkanı Başbakan Yardımcısı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu ülkede her alanda reformun şart olduğunu açıkladı. Bir diğer yandan cebimizi ilgilendiren önemli bir detay. Akaryakıta zam. Ekonomi ve Enerji Bakanlığı'ndan edinilen bilgiye göre benzinde 2, Euro dizelde ise toplam 1 lira civarında artış yapıldı. Önceki gün biliyorsunuz ki 1 liralık bir indirim olmuştu benzinde. Ancak benzine bu kez 2 liralık bir zam söz konusu. Vatandaş 1 liralık indirime sevinirken bu da tabii ki 48 saati bulmadı. 48 saatin ardından 1 liralık yapılan indirim 2 liralık zamla birlikte ağır bir yük olarak karşımıza çıkacak. Ki çıktı da. Evet, spot haberlerle devam ediyoruz. Gürgöz'e artık Hakikat Web TV'de. Deneyimli gazeteci Deniz Gürgöz'e 27 Eylül itibariyle Hakikat Web TV'de Siyasi Bakış programıyla artık bizlerle olacak. Ülke gündeminin yanı sıra sanayi sektörü, belediyeler, üretim sektörü ve daha birçok konunun ele alınacağı program her salı saatler tam 10.15'i gösterdiğinde Hakikat Web TV ekranlarında sizlerle buluşacak.
CTP lideri Erhürman'ın bir açıklaması var. Zerre kadar inandırıcılığınız kalmadı. Spot haberimizde yer aldı. Bir diğer yandan Salih Oktay başkan adayı Gazi Mağusa'da sevilen ve Saatçi Salih olarak anılan esnaf Salih Oktay'ın belediye başkanlığına bağımsız aday olacağı öğrenildi. Hakikat gazetesinin ardındansa hemen birlikteliğimiz Havadis gazetesiyle devam edecek. Havadis gazetesinin bugünkü manşetini sizlere aktarıyoruz. Havadis gazetesinin bugünkü manşeti: hastalar perişan, bakanın keyfi gıcır. Haberin detaylarına bakıyoruz. Kanser hastaları başta olmak üzere birçok hastanın piyasa eksiği ilaçlarla tedavisi aksarken Sağlık Bakanı Altuğra basında boy göstermek için sorun dile getiren herkesle yanı yetiştirip haberde efendim gerçekten devrik bir cümle kullanıldı. Haberi aktarmakta zorlanıyorum. Kusura bakmayınız lütfen. Bakan Altuğra'nın her gün boy boy fotoğrafla birlikte sosyal medyada sadece boy gösterdiğini Havadis gazetesi aktarıyor. Evet, ziyaret bedava. Sağlık Bakanı İzlem Gürçe Altuğra basında özellikle devlet basın kuruluşlarında yer almanın yolunuysa ziyaretlerde boy göstermekte buldu. Bakan Altuğra dün sabah Lefkoşa Devlet Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Servisine, öğleden sonrasında ise Onkoloji Merkezi'nde boy gösterdi. Evet. Piyasa eksiği. Sosyal devlet ülkemizde halk bazı ilaçlarla parasıyla dahi ulaşılamıyor. Havadise konuşan bir hasta yakını bakanlık yetkililerine ilettikleri sorun karşısında maruz kaldıkları ilgisizlikten şikayet etti. Bakanlık yetkilileri bu ilaçlar piyasa eksiği, yapacak bir şey yok yanıtıyla yetindi. Evet, babasının hayati öneme haiz haplarını fahiş fiyatlarla Rum tarafından almak zorunda kaldıklarını kaydeden hasta yakını, bakan ancak bürokratlarıyla birlikte sorun dile getirene laf yetiştirme ve ziyaretlerde boy gösterme telaşında dedi. Havadis gazetesinin manşetinde yer alan haber. Vergide muafiyet başka bahara. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Hasan Taçoy, vergi dilimleri ve muafiyetleri üzerine çalışma başlatılacağını ancak bunun Aralık ayı sonrasındaki maaşlarda yansıtılacağını belirtti. Bir diğer yandan yemek yapmadığı sebebiyle birlikte yaşadığı kadın arkadaşını darp eden zanlı Türker Batural mahkemede teminata bağlandı. Kadına bir şiddet daha spot haberiyle yer aldı. Sendikalar Başbakan'la Perşembe günü görüşmeyi umut ediyor. Özellikle göç yasası konusunda talepler karşılanmazsa haftaya eylemle grevler başlayacak. Az önce bunu Hakikat Gazetesi'nde Güven Bengihan'ın açıklamaları olarak sizlere aktarmıştık. Havadis Gazetesi'nin ardındansa efendim Kıbrıs Postası'nın manşetiyle yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet, Fikri Ataoğlu pek çok alanda sürdürülemez yapıların birer statüko oluşturulduğunun bilincindeyiz açıklamasında bulundu.
Başbakan Yardımcısı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı DP lideri Fikri Ataoğlu, belediyelerde yaşanan değişimle alakalı açıklamada bulundu. Ataoğlu, Başbakan Yardımcısı ve Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı olarak görev yaptığı hükümetimizin yerel yönetimler konusunda gösterdiği iradeyi her halükarda bir kazanım olarak nitelendirmekteyim. 10 yıldır devam eden bir tartışmaya nokta konmuş olup aslında her siyasi görüşün de destek verdiği bir düşünce hayatı artık geçmiştir ifadelerini kullandığı Fikri Ataoğlu. Evet, Faiz Sucuoğlu ile alakalı istifa haberi dün sosyal medyada yankılanmıştı ve Kıbrıs Postası'nın bugünkü manşetinde yer alıyor. Biraz daha zamana ihtiyacım var, düşünüyorum. Faiz Sucuoğlu istifa kararı henüz almadım, düşünüyorum dedi. UBP Genel Başkanı Faiz Sucuoğlu Genel Başkanlık görevinden henüz istifa kararını kaydederek düşünüyorum dedi. Bu şekilde bir açıklama var. Net bir olgu yok istifaya dair. Kıbrıs Postası'nın efendim spot haberleriyle devam edelim. Hasan Taçoy vergi muafiyetleri üstünde bir çalışma başlatılacak açıklamasında bulundu. Arslan Bıçaklı'nın açıklaması var. Arıklı halkın malı olan daire kurum ve kuruluşları babasından miras kalmış gibi davranmakta iddiasında bulundu. Akaryakıt fiyatlarına diğer yandan zam geldi. Benzine 2, euro dizele 1 lira civarında artış kaydedildi. Alsancak Belediye Başkanı Ataser'in açıklaması var. Alsancak'ı marka haline getirdik açıklamasında bulundu. Evet, Kıbrıs Postası'ndan da aktaracaklarımız bu şekilde efendim. Kıbrıs Manşeti manşetine bakacağız. Kıbrıs Manşeti manşetinde ise perde gerisinde neler oldu? Kurultayla geldim, kurultayla giderim diyen Sucuoğlu pes edip istifa kararı aldı. Net bir ifadeyle gazetenin manşetine yansımış istifa kararı. Geçtiğimiz günlerde istifa edeceği söylentileri kesin bir dille yalanlayıp kurultayla geldim, kurultayla giderim, istifa etmem söz konusu değildir diyen beyanat veren UBP lideri Sucuoğlu, bugün sağlık sorunlarını bahane ederek istifa edecek. Bu kadar kısa zamanda söylediklerinden çark ederek yapmayacağım dediği her şeyi yapan Sucuoğlu, bu kararıyla nasıl bir korkunun sebep olduğu halk arasında merak ediliyor. Gazetenin manşetinde vermek istediği algı Faiz Sucuoğlu Alagadi'nin Esentepe Alagadi yolunda bir kaza yaptı. Acaba bu kazadan sonra mı istifa kararı aldı algısını yaratmaya çalıştı Kıbrıs Manşet buradaki gazetede yer alan ifadelerde.
Evet, bu şekilde Kıbrıs manşeti arayan çok sayıda vatandaş Sucuoğlu'nun önce başbakanlıktan geri adım atmasının, şimdi de parti başkanlığından istifa etmesinin perde gerisinde ne olduğunu merak ettiklerini belirtti. Vatandaşlar Sucuoğlu'nun nasıl bir açığı karşısında bu kadar geri adım attığı halk arasında derin merak uyandırdı. Emin olun ki halk bu kadar merak etmiyordur bu konuyu. Sadece Ulusal Birlik Partisi içinde bir iki başlılık olduğu ve artık UBP içinde sadece tek başlılık, tek söz, tek kararla birlikte ilerlenmesi zaten UBP tabanının kendi isteği. Halkın Sesi gazetesiyle devam edelim. Kıpti'ye yine şaibeli atama. Biliyorsunuz ki ülkemizin gündeminden asla ama asla düşmeyen Kıptek konusu gerek akaryakıt krizi, gerek elektrik kesintileri, gerek Kıptek'te yapılan atamalarla alakalı büyük problemlerle Kıptek gündemde kalmaya devam ediyor. Siyasetin oyuncağı haline gelen elektrik kurumunda tartışma yaratan bir atama daha yapıldı. Kamil Direl'den boşalan Kıptek Genel Müdür Vekili görevine Dalman Aydın getirildi. Kıptek'le alakalı yolsuzluk soruşturması kapsamında cezaevine yollanan eski Kıptek Müdürü Gürcan Erdoğan döneminde Genel Müdür Muavinliği görevini yürüten Dalman Aydın adının Sayıştay raporuna yansıması sonrasında görevden alınmıştı. Elsen Başkanı Cesurer Kıptek Genel Müdür Vekili görevine atanan Dalman Aydın'ın davası görülen Kıptek'e sahte menşe belgesiyle sahte ürün satılmak istemesi olayının Sayıştay raporunda ürünlere uygunluk görüşü verdiği için sorumluluk yüklendiğini vurguladı. Atama kararının eksik olmadığını ve hukuksuz olduğunu kaydeden Cesurer, son 5 ayda 5. Yönetim Kurulu Başkanı atadılar, son 3 ayda ise 3. müdürü. Onu da yine vekaleten atıyorlar. Kıptek gibi bir kuruluş bu şekilde yönetilemez mesajını verdi. Evet, Sucuoğlu istifa mı ediyor? Spot haberiyle yer aldı Halkın Sesi gazetesinde. Sucuoğlu'nun UBP Genel Başkanlığı görevinden istifa edeceğine dair iddialar ortaya atıldı. Sucuoğlu bir süre daha beklemedeyim demekle yetindi. Evet, Akdoğan Mezarlığı sular altında kaldı. Akdoğan'da yoğun olarak yağan yağmur sonrasında Akdoğan Mezarlığı sulara gömüldü. Evet, bu arada tasarruf tedbirlerine uymayanlara hapis cezası. Bu spot haberin detaylarını aktaracağım. İsviçre'de kış mevsiminde enerji sorununun acil durum seviyesine gelmesi halinde tasarruf tedbirlerini uygulayamayanlar hapis cezasına çarptırılacak. Evet, Halkın Sesi gazetesinden de aktaracaklarımız bu vaziyetteydi. Yeni Düzen gazetesinin manşetiyle devam edelim yolculuğumuza efendim. Yeni Düzen gazetesi çarpıcı bir manşetle bugün okurlarıyla buluştu. 15 Eylül'e kadar süre.
İngiliz Kraliyet ailesinin hissedarı olduğu Royal Bank of Scotland, Girne'de Jasmine Court Otel'in yer aldığı mülkünün iadesi için Maliye Bakanlığı'na süre verdi. İngiltere'den bir temas yapıldı ve İngiltere'deki Türkiye Büyükelçiliği'ne yetkililer ulaştı. Tabii ki Türkiye Dışişleri Bakanlığı üstünden de bu girişimi yaptı İngilizler. İngiliz Kraliyet ailesinin hissedarı olduğu Royal Bank of Scotland, Girne'de Jasmine Court Otel'in yer aldığı mülkünün iadesini talep ediyor. Devlet Emlak ve Malzeme Dairesi'nden de sorumlu Maliye Bakanlığı'na 15 Ağustos'a kadar uyarı mektubu yollayan Royal Bank of Scotland Kıbrıs temsilcileri iyi idare yasası çerçevesinde 15 Eylül'e kadar yanıt beklemekte. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de iç hukuk yolunu işaret ettiği Taşınmaz Mal Komisyonu içinde Jasmine Court Oteli'nde yer aldığı toplam 150 dönüm, 7 evlek ve 200 ayak mülkiyet hakkında 28 Kasım 2017 tarihinde oy birliğiyle 22.773.940 sterlin tazminat kararı vermişti. Karar kaynak yetersizliği sebebiyle 5 yıldır uygulanamamakta. Evet, sarayda Büyükelçinin de katıldığı toplantı. Girne'deki mülkiyet için İngiliz hükümeti Türkiye Dışişleri nezdinde girişim yaptı. 2 Ağustos 2022'de Cumhurbaşkanlığında Türkiye Lefkoşa Büyükelçisi ve hukukçuların yer aldığı bir toplantı yapıldı. Söz konusu toplantıda tazminat kararı yerine getirilmediği için mülkün sahibine iadesi talebi yeniden dile getirildi. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne gidilecek Royal Bank of Scotland temsilcileri tazminat ya da iade yönünde bir adım atılmaması halinde Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvuru yoluna gideceklerini kaydetti. Bu süreçte imzası, onayı ya da dahil olan kişiler için ayrı ayrı davalar dosyalanacak. Belki de bu kişiler için de ayrı ayrı yaptırımlar uygulanabilecek. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne Taşınmaz Mal Komisyonu'nun etkin olmadığı yönünde hukuki süreç başlatılacağı da gelen bilgiler arasında Yeni Düzen Gazetesi'nin bugünkü manşetinde yer alan haber. Evet, son perde istifa an meselesi. Sucuoğlu'nun istifası iddialarına da Spot Haber'le birlikte bu şekilde yer verdi Yeni Düzen Gazetesi. Kıptek Genel Müdür Vekil görevine Dalman Aydın atandı. Yine tartışmalı bir atama olarak yorumladı manşetinde Yeni Düzen Gazetesi. Bu arada akaryakıta zam yapıldı. Akaryakıt zammı şu şekilde: 95 oktan benzin 19.42 idi, 18.42'ye düştü. Şu anda da 20.42'ye yükseldi. 98 oktan benzin ise 18.73 liradan 20.73 liraya yükseldi. Euro dizel ise 24.70'ten 25.70'e yükselmiş oldu. Gaz yağı ise 25.43'ten 25.43'te kalmış oldu. Evet, Yeni Düzen Gazetesi'nden de aktaracağımız detaylar bu şekildeydi. Detay Gazetesi'nin manşetindeyiz. Detay Gazetesi'nin bugünkü manşeti Elsen Dalman Aydın'ın ataması etik değil manşetini başlığını kullandı. Evet, Elsen Başkanı Çağlayan Cesurer, Kıptek Müdürlüğü'ne vekaleten atanan Kamil Direl'in görevden alınması ile boşalan müdürlük mevkiine vekaleten Dalman Aydın'ın atanması kararına eleştiri getirdi. Sahte ürünler. Yazılı açıklama yapan Cesurer, Kıptek eski müdür yardımcısı Dalman Aydın'la Lefkoşa Ağır Ceza Mahkemesi'nde davası görülen Kıptek'e sahte menşe belgesiyle sahte ürün satılmak istenmesi olayını Sayıştay raporunda ürünlere uygunluk görüşü verdiği için sorumluluk yüklendiğini savundu. Hükümet ve Kıptek Yönetim Kurulu atama kararını geri çekme çağrısında bulunan Cesurer, kızağa alınan daha önceki kurum müdürü Ahmet Dargın'ın görevini iadesini talep etti. Atama kararı etik değil açıklamasında bulundu Elsen Başkanı Cesurer. Bu arada dava devam ediyor. Müdür atanan kişinin Kıptek'e sahte menşe belgesiyle sahte ürün satılması istenme olayında Sayıştay raporunda ürünlere uygunluk veren kişi olarak sorumlu gösterildiğini ve davanın devam ettiğini kaydeden Cesurer, görevden uzaklaştırılması gereken 1 Haziran tarihli Kıptek Yönetim Kurulu toplantısında kızak kadroya alındığı iddiasında da bulundu. UBP-DP, YDP hükümetini eleştiren Cesurer, son 5 ayda 5. Yönetim Kurulu Başkanı'nı atadılar. Son 3 ayda ise 3. müdürü, onu da yine vekaleten atıyorlar. Kıptek gibi bir kuruluş bu şekilde yönetilemez. Toplumumuz bunu kesinlikle hak etmiyor ifadelerini kullandı. Elsen Başkanı Cesurer Detay Gazetesi'nin manşetinde yer aldı. Evet, haftaya eylem ve grevler başlayacak. Sendikalar, kamu çalışanlarının aylık maaş, ücret ve diğer ödeneklerinin düzenlenmesi yasası kapsamında bulunan çalışmaların mağduriyetlerinin giderilmesiyle alakalı taleplerine olumlu yanıt verilmemesi halinde haftaya grev ve eylemlerini başlatacaklarını resmen duyurdu. Fikri Ataoğlu, belediyeler yetmez, her alanda reform şarttır açıklamasında bulundu. Bir diğer yandan Bakanlar Kurulu 4,5G ihalesine çıkılma kararı aldı. Bir diğer yandan tarife üstünde ücret belirleyenlere işlem başlatılacak taşımacılıkla alakalı bir açıklama bu şekilde Detay Gazetesi'nde yer buldu. Evet, Kıbrıs Gazetesi'ne geçmeden önce aramıza yeni katılan herkese günaydınlarımızı iletiyoruz. Bir diğer yandan da tabii ki Hakikat Web TV'den bizleri izleyen herkese tekrar günaydın deyip yorumlarınızı da okumaya çalışacağız. Hüseyin Çelik günaydınlar, iyi yayınlar dileklerini iletti. Buradan Hüseyin Çelik'e de İyi günler ve hayırlı çalışmalar dileklerimizi iletmiş olalım. Son gazetemiz Kıbrıs Gazetesi ile birlikte yolculuğumuza devam ediyoruz. Kıbrıs Gazetesi'nin manşeti: yıkık dökük eğitim. Yeni eğitim yılı başlıyor ama okulların tadilatları yerinde sayıyor. Öğrenciler öğretmen ve arkadaşlarına kavuşacak olmanın heyecanını yaşarken okullar pek de öğrenci karşılayacak gibi durmamakta. Okul tadilatlarının çok önceden halledilmesi gerektiğine vurgu yapan KTÖS Genel Sekreteri Burak Maviş, İnşaat işlerinin belli süresi vardır. Hızlandırılmış bir tadilat yapılırsa aynı sorun yine tekrar edecektir açıklamasında bulundu KTÖS Genel Sekreteri Maviş. Haberin detaylarına göz atalım. Yeni eğitim yılının başlamasına sayılı günler kalmışken okulların hala hazır olmaması çocuklar için büyük tehlike arz etmekte. Allah'a emanet binalarda eğitime devam edecek olan öğrenciler için kimse bir önlem almıyor. Çoğu 1974 yapımı olan eski okul binalarının artık ayakta durmaya da gücü kalmadı. Bu konunun daha önce de gündeme geldiğini belirten Genel Sekreter Maviş, özellikle iki okulun aciliyeti var. Bu konunun uzmanlar tarafından irdelenmesi ve çözüme kavuşturulması gerektiğini vurguladı. Kıbrıs Gazetesi'nin manşetinde yer alan haberde. Evet, Turkcell Genel Başkanı Bıçaklı, Ulaştırma Bakanı Arıklı'nın Limanlar ve Telekomünikasyon Dairesi'nin özelleştirileceği açıklamasını sert bir dille eleştirdi. Milletvekili ve bakanlara sordu. Her şeyi özelleştirip siz neyi yöneteceksiniz? Bu soruyu yöneltti. Evet, UBP Girne'de önce kendi içinde yarışacak. Girne son iki dönemde UBP'nin desteklediği mevcut başkan Nidai Güngördü'nün yanı sıra UBP adayı olarak ismi konuşulan Doktor Özcan Hüdaverdi'nin yanı sıra yeni bir isim daha yarışa dahil oldu. UBP'nin önemli bürokratlarından Orçun Kamalı'nın yakın çevresine adaylık niyetini açıkladığı ve parti merkezine başvuruda bulunduğu açıklandı. Kıbrıs Gazetesi'nde de detaylar bu şekildeydi efendim. Devam ediyoruz birlikteliğimize. Yavaş yavaş artık süremizin de sonundayız. Saatler tam 8.30'u gösterdiğinde de Genel Yayın Yönetmenimiz Doçent Doktor Güven Arıklı stüdyolarımızda Girne Amerikan Üniversitesi CEO'su Hüda Hüdaverdi'yi burada ağırlayacak. Az sonra 8.30'da Hakikat Web TV'de yine canlı yayınımızı takip edebileceksiniz. Şimdilik hoşçakalın.